Çok iyi Mehmet. Mehmet babayı kapmışık Mehmet. Fakat kardeş ben ufaklarla uğraşmıyorum. Ben iki tane sağlam çekiyorum. Operasyon başarıyla bitmiştir. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir av, yeni bir maceradan hepinize selam dolusu. Kucak dolusu selamlar. Evet, macera demişken harbi harbi macera yaşıyoruz. Hayrullah'ın aklına uyduk. O da birilerinin aklına uymuş. Eline bir avuç tuz almış, bana geldi, hadi gidiyoruz dedi. Ben de onun aklına uydum. Tuzları aldık geldik bakalım. Tuzu aldık geldik. Fakat çay içmeye şekerimiz yok. Yemek pişirmeye <laughs> yağımız yok. Durur durur, bir şey olmaz. Bırak oraya. Evet. Kovadaki balık hopluyor la. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buralar nereler? İnan olsun ben de bilmiyorum. Hayrullah bizi aldı getirdi buraya. Fakat gecenin karanlığında, kör karanlığında geldik. Göz gözü görmüyordu. Sis, pus. Şu an saat on bir falan, daha yeni sis dağılmaya başladı. İşte kahvaltı yaptık. Çayımızın şekeri yok. Allah'tan ki şöyle küçük bir kutu balımız vardı. Alışkınız bu işlere. <laughs> Balına çay içiyoruz. <coughs> Kampımızı kurduk. Burada şu Hayro'nun çadırı. Şu benim çadır. Biraz sonra spin çalışacağım burada. Turna falan var diyorlar. Bilmiyorum, buraya ilk defa geliyoruz. Kızılırmak'ın bir köşesi burası arkadaşlar. Sanıyorum bir iki yüz elli üç yüz kilometreye yakın yol yaptık <coughs> buraya gelmek için. Buralar, etraflar dağ, bayır, tepe. Buraya gelirken zaten bir de çamura saplandık. Yol yok. Çok fena. Zorlu yollardan geçtik. Evet, Hayro geliyor.
İnşallah balık alırız. Bugün akşam, yarın sabaha kadar burada kalacağız. Bir şeyler aldık, aldık, almadık. Yayına çalışacağız, turnaya çalışacağız burada. Şamandıralı takımlarla. Aldık aldık, alamadık. Yarın buradan kalkıp başka bir baraja geçeceğiz. İnşallah alırız. Ne oldu? Geldim. Buralar.
Üstte sazların oraya falan düzlenip çadır madır kurulabilir. Ha bura derine benziyor lan.
Kamış uzat bakayım bir. Dur bakayım. Yok. Benim kamış iki kırk dört ana değiyor.
Değil mi? Ha, iki bile yok o zaman.
Bir buçuk metre. Bir buçuk metre falan la bu kamış iki kırk dört. Şuraya kırk dört gelse şuraya iki gelir.
İyi hızlı gidiyorum hadi sen at. Bu tarafa niye çatmıyorsun?
O tarafta ne var? Saz yok, bir şey yok şuraya.
Aa, var var arkanızda. Girinti at.
Balık şöyle girintilerde olur.
Lan traktör sesi geliyor. Vallahi traktör sesi geliyor.
Gerizekalı niye dolaştı?
Ama yakından gelmiyor. Bu sazların arkası bizim orası zaten. Yoldan gidiyor herhalde.
Bak hiç gümüş görmüyorum ya.
İşte bak bu tarafa da at, bu tarafa.
Abi buralar var ya. Doğa harikası gibi bir yer ya buralar.
Sen ne yaptın? Şeyin, ta şeyin üstüne mi oturdun?
He.
Çantanın üstüne mi oturdun?
Sığmıyorum, dizlerim sana geliyor o zaman. Şuraya atalım.
Bak bak ördekleri izle, ördekleri. Geliyor solda ördekler. Aha aha.
Adeta dans diyorlar ya.
Bak yukarıda atmaca var. Bak yukarıda atmaca var.
Ehe. Atmaca ikiye böldü zaten onları.
Yukarıda bak bir atmaca var. O şimdi her an saldırabilir bunlara.
Nereye gitti o? Bak şu gelen parça gruplar hep birleşiyorlar.
Bir kapı, bir kapı.
Evet arkadaşlar.
Kalama birden saldı. Gurur yaptı.
Hayrullah'ın balıkla şeyini seyrediyoruz şu an.
Oyunu.
Oyununu. <laughs> Hadi bakalım.
Ama yutmuş.
Çakı çakı verdin.
Çakı verdim, çakı verdim. Senin livarımı getirek, benim livarımı getirek.
Büyük livarı getir abi, büyük livarı.
He?
Büyük livarı getir. Aha.
Aa, düşeceğim şimdi.
Düşmesin, düşmesin.
Var be, var be. Gel.
Bence yine sağlamsa öyle dursun. Oltaya ben bakayım, gitti bari al da gelsin.
Bu atacak.
He?
Alıverdim, alıverdim.
Uzat şöyle bir.
Oo, on numara.
Oo, evet. Çok güzel bir balık.
Ay, kuyruğunu nasıl sallıyor.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Süper.
Siftahı yaptık.
Aynen.
Gerçi ben bir tane kaçırdım ama. Balığı ama ne kadar güzel değil mi? İnce uzun.
Hmm. Yabani sazan.
Evet. Asılıyor Hayrullah.
Aldı havaya kaldırdı şamandırayı dikti. Şey yatırdı. Ben buraya geliyorum oğlum. La bak kaç kere bak şak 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 diyor bak bakıyor.
Mehmet on dakika sonra bir daha araslan. Bak sen uğurlu geldin lan.
Aç aç kalamayı aç biraz. Bak kafa atınca sal, salsın.
Açık açık.
Ha, kamçı olacak şimdi. Balığı ya. Balıkçıya balık mı verilir?
<laughs>
Tamam da balıkçıya balık verilmez. Balıkçı kendi tutar.
Tutun da yiyin oğlum, tutun da yiyin. Herkes kendi tuttuğunu yesin.
Ben balık tutmayanlara bile balık vermiyorum.
Niye lan sen tutamıyor musun balık?
Mahallede benim önümü kesiyorlar mahallede. üç dört tane akşamları.
Oğlum bizden çok balığa gidiyorsun lan. Ne zaman arasam balıktayım. Ne zaman arasam balıktasın.
Bak ne zaman ararsan balıktasın diyor. Sen benden fazla balığa gidiyorsun diyor.
Üf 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 üf. Mehmet baba yakalamışsın gene Mehmet.
Dur video O zaten balık çekiyor adam. Dur ben de video çekiyorum ya. Bak küfür etme ya.
Daha kameralar açık lan.
Kamera açıp sövüyorsun ya. Sağ ol, görüşürüz. Erdal abi çekiyor şimdi bir tane. Kapatattırıyor. Oo büyükmüş la o. Ağzın ucunda ama kaçarsa. Ağzın kenarında. Kaçacak, kaçacak.
Ana harbiden lan.
Kaçacak. Orada al, orada al, orada al. Oynama fazla.
Aldım vallahi. Evet.
Güzel, güzel balık.
Hayrullah deminkinden iyi.
Vallahi güzel balık. on numara. Tut bakayım şöyle. Çevirsene, ben altını görüyorum ya.
Güzel.
Dur. Evet güzel. Bu da uzun bir sazan.
Evet arkadaşlar. Bugün ikinci balığımızı aldık.
İyi bakalım at. At at duvara.
İğneyi çıkarayım istersen önce bir. Sabahleyin bir tane almıştık. Kaçırdık. Şimdi bu ikinciyi aldık. Evet.
Bu sağa at, sağa. Bizim bu tarafa bu tarafa atma. Burada güneş geçti.
Evet.
Neyse bir kapatsalar var ya efsane olur ha.
Ha.
Akşamüstü falan kapatsalar. Gerçi burada akşamüstü de balık vurmuyor değil mi fazla?
Belli olmuyor ya.
Üçte falan vuruyor ya.
Atıyorum.
Üçte yakaladıydım. Cayır
Çekil la, çekil la.
Ya dur kapatıyorum dur.
Erhan Taşlı balık tutuyor. Çekil Hayrullah.
Abi çok hafif oynuyor var ya. Böyle hiç batırmadı falan ha.
Evet Erhan Taşlı bir tane yapıştırdı.
Al şunu Hayrullah lan.
Dur biraz gezdir de kepçeyi alalım.
Oo, hayırlı olsun Erhan.
Evet, Erhan Taşlı balık tutuyor.
Abi öyle gömmüyor falan ha.
Gömüyor gömüyor. Sana gömmeyeni denk gelmiştir. Alsana balığı ya. Ne bekliyorsun?
Ha? Allah kepçeyle alacak.
Kepçeyi bekliyor.
Niye?
Ben dizimi eğilemiyorum ya. Dizim.
Şov yapacağız diyorsunuz yani.
Mehmet Akyol göbeğinden eğilemiyor, bu da dizinden eğilemiyor.
Benim dizim ameliyatlı ama benim dizim ameliyatım var tabii canım.
Öyle mi?
Mazeretim var, asabiyim ben. Mazeretim var, asabiyim ben.
Dila dila dila.
Mazeretim var, asabiyim ben. Mazeretim var, asabiyim ben.
Takla attırayım mı Hayrullah? Sen nasıl takla attırıyordun?
Ama
Burada oynamaz.
üç saatte bir balık tuttun, onu da taklattıracağım diye kaçır.
Bu takla attırıyor ya mağaza alabalık gibi.
<laughs> Evet.
Erhan Taşlı'nın balığı.
Vallahi var ya hiç bir tane böyle şey yapmadı ha.
İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Çektin mi? Nasıl?
Şarjı da bitti. Tam nasıl dedim.
<laughs> Ha, oradan ikinci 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 çekiyor.
Çok iyi, çok iyi. <laughs>
<laughs> Kameralara oynuyorum şu anda.
Erhan Taşlı, gözleri yaşlı.
Erhan Taşlı, sen balık tutan da biz tutamayık mı? Koçum benim, gel.
La beton gibi o.
Bilmiyorum ki vallahi, asılıp duruyor baba yiğit. Gel koçum. Kalama açık. İyi, fena değil.
Aynı.
Aynı hemen hemen. Bir buçuk iki kilo var.
Oo büyük o büyük. Çok güzel boyu. On numara.
İyi de gidiyor la, şuna bak la. Koçum benim.
Evet, Erdal abi bir tane daha yapıştırdı. Görüntüye bak.
Kamış felaket ya. Çekiyorum artık ya. Bir ötedirken şimdi kaçıracağız. Kamış tutsana.
Kamışı bak. Şimdi sal biraz, aç teli aç teli aç. Çok garip işler yapıyorsun ya. Koy hemen şuraya. Bak bak ya şeyine saplamana koysana.
Evet. Oo, bu iyiymiş Hayrullah.
Tut bak onu.
Bu öbürlerinden de iyiymiş.
İyi diyorum sana ya. Bak oralarına geçirme, ölür balık.
Şu iğneyi bir alalım. Kardeşten.
Senin rütbelerin nerede? Kim söktü rütbelerini?
Benim <laughs> benim söktüler abi.
Amiral miydin sen su, su kenarında gezenler?
Evet. Deniz amiraliydim ben.
Göl amirali mi?
<laughs> Gül amirali.
Amiral battı. Şu iğne çıkartma işini sonra yapsan.
Evet.
Şöyle balığı göster, kapatalım hemen ya.
Evet.
Çök çök çök, ayağa kalkma. Evet. Güzel balık.
Güzel balık.
Aynı ya, hemen hemen hep standart geliyor. Yani iki kiloluk, bir buçuk iki kilo arası.
Aşağı yukarı. Evet.
Bir yedi yüz.
Hayrullah, ben bu balığı kime armağan ediyorum biliyor musun?
Mehmet Akyol'a mı?
Yok. Mardin'de Mertcan Öztep. Bir zamanlar buradan ona selam olsun. Bir zamanlar Çamlıdere'de karşılaşmıştık. O arkadaşıyla tanışmıştık. Evet Mertcan. Bu balığı sana hitap ediyorum kardeşim. Söz vermiştim. Şu an sözümü tutuyorum. Aslında iyi bir büyük balık gelseydi ben onu salacaktım ama şansına bu geldi. Bunu da livara koyacağız artık akşam yemeği için.
At hadi at. Çok da durdu yapma.
Evet Mertcancığım.
Salla gitsin.
iki kiloluk bir balık. Yes. Yes.
Basket.
Erhan Taşlı'nın balıkla imtihanı şu an. Şov yapıyorsun Erhan Taşlı, bugün bakıyorum da. Küçüğümüş la bu.
Bilmedim.
Al bunu at gitsin ya.
Aa, iğne şeye girmiş lan. Girmiş çıkmış iğne. Allah Allah. Şuna bak la, dudağın.
Allah Allah.
Dudağının kenarındaymış la. Ama iyi kımıldıyordu he.
Oo, oo, oo.
ERHAN TAŞLI şov yapıyorsun bugün bakıyorum da.
Abi şov demeyelim de işi biliyoruz ya.
<laughs> Niye biz bilmiyor mu ama?
Yıllarımızı verdik abi biz.
Diyorsun yani.
Oo.
Hadi. Yavaş asıl, yavaş asıl. Acele etme abi.
Takla atmasın da. Hop.
Az daha. Tamam.
Hayrullah.
Oh. Bu iyi.
Tosuncuk mu? Tosuncuk mu?
Bu iyi, bu iyi.
<laughs>
Demin ki benim aldığım gibi bu. Kaldır bakalım Erhan şu balığını.
Oo, balık kaldırayım. <laughs>
<laughs>
Abi bizim balığımız hiç inmez yani. Dur.
Güzel balık, güzel balık Erhan.
Olmaz. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu balıkta şey var bak, yara izi var.
Parazit vardır abi.
Ben şeyden aldığım bir balığı böyle kesti.
Bak bu ağa bak. Ağdan falan kurtulmuş bu balık, tamam mı? Bak orada pulları dökülmüş. O da iyileşmeye başlamış abi.
Şimdi ben böyle bir balık götürdüm eve. Temizledim güzelce. Tam böyle tavaya koyacağım. Şöyle bir çizik atayım dedim, biliyor musun?
Hmm.
Sırtında şerit.
Kurt.
Kurt.
Şerit kurt.
Upuzun boydan boya kurtlanmış.
Allah Allah.
Evet.
O zaman dikkat etmek lazım bununla.
Allah'tan yani onu tavaya atıp da yemedik. O çizikleri atmasam var ya.
La o şerit kurt kolayla ölmez biliyor musun?
Paramparça oldu. Kıymık kıymık yaptım ben onu. Zaten balığı da çöpe attım yani.
İyi hadi bakalım.
Zaten bölüşürsün.
Balığın başında duraydım ben.
Ya fark etmez ya. Eğer öyle bir şey varsa bir onda durana kadar onda dur. Ne fark eder? Akşam bölüşülecek zaten balık.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani böyle bir şey sunmak bile ayıptır.
Evet.
Ben demedim kardeş, beni katma.
Ayıp.
Ama çok büyük tesadüf yani. dokuz balık var, dört eksik var, dört dört tane senin kıskada var.
<laughs> Bu kadar tesadüf olur diyor ne?
Hayrullah. Ben dün sen buraya balıkları getirmeden dört tane balık olduğunu söyledim sana zaten. Ya tövbe estağfurullah. Ezan okunuyor, beni küfür et.
Ama önceden plan yapmış olabilirsin. Bunlar gelirse dört tanesini alırım.
<laughs>
Bunlara da dört tane yakaladım derim derim.
Bak bak iniye bak nereden girmiş görüyor musun bak.
ERHAN TAŞLI ile Hayrullah Mantar yan yana balık tutuyor arkadaşlar.
ERHAN TAŞLI balık tutuyormuş. Göğüste de kamerası var ama hiçbirinin video görüntüsü yok.
Çektim valla. Çekti.
Çektin mi?
Vallahi çekti.
Aa ben
Ama onu da açık unutmuşum. <laughs> Kapatmayı unutmuşum.
her kamerayı açtığımda koparttı gitti.
Ya.
Hiçbirini çekemedim.
O sonuncu çektin mi?
Bir tanesini çektim.
Parmağını var mı? Yok bu son büyüğün.
Bir tanesini çektim herhalde.
Son büyüğün.
Şunu kopanı mı?
He.
He, o da çekiyordum gitti.
He, varsa videosu izleyek.
He he, açayım.
Erdal Gür sazan avı.
<laughs>
Allah be, gözlüğüme geldi.
Hayrullah'ın balıklarla imtihanını deneyip görüyoruz şimdi. Maşallah.
Come on baby. Evet, sabah suyu arkadaşlar. Sabahleyin şamandırayla tek tek pıt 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 pıt.
Emek sarf ederek.
Şu anda balık kesti. Öğlen vakti. Evet, güzel, on tane falan sazan aldık. bir kilo ile üç kilo arası.
Gayet güzel balıklar ha.
Avımızı bitirdik, gidiyoruz.
Artık gitme vakti.
üç kilometre yol yürüdük neredeyse. üç kilo ama yoktur ya, iki kilometre falan.
iki kilometre falan anca.
iki, iki kilometre civarı yol yürüdük. O yüzden livarımızı getirmedik.
O kayalar
Büyük livarımız var. Şimdi livarınız yok falan diye dalga geçen arkadaşlar oluyor. Devasa livarlarımız var bizim, üç metrelik. Ama yürüyerek geldiğimiz yerlere taşıma, taşımıyoruz livarı. Evet.
nasıl da şey abi, iki kilometre zaten göçü nasıl götüreceğiz diye düşünüyoruz şu an.
Şimdi balıkları nasıl taşıyacağız? O iki kilometre yürüyeceğiz. O da sıkıntı.
İstesek daha fazla tutardık ama tutmayacağız çünkü götürmemiz sıkıntı bu sefer de.
Evet.
Evet, kapatıyorum abi. Evet arkadaşlar, bir kampın daha sonuna geldik. Şu an arabayı yerleştirebiliyor, yerleştirmeye uğraşıyoruz. Sığdırabilirsek eğer. İki günlük bir kamptaydık. ERHAN TAŞLI. Hayrullah Mantar.
Tepiyoruz.
Ve ben. <laughs>
Şu.
Erhan bak şurada boşluk kalmış kardeş. Onun kalmaması gerekiyor.
Erhan Taşlı'nın gözleri yaşlı.
Ben sana söyleyeyim.
Erhan baba.
Onu en üste koyacağız.
Erhan baba. Bunları. Ben şu ayakkabılarımı giyeyim.
İyi.
Evet Hayrullah'cığım, iki günlük avın sonuna geldik. Toplamda kaç balık aldık? beş, on, on beş, on altı balığımız var. Değil mi?
Az ekranda biraz leke var. O kaç?
Evet.
Toplamda sekiz, dokuz, dokuz, dokuz.
on, on altı balığımız var.
Evet, on beş on altı balık aldık. Zaten limit beş balıktı.
on beş on altı balığımız var.
Kişi başı beş balık. Normal limitler dahilinde bir av yaptık. Kaçırdıklarımız çok oldu.
Evet, iki tane çok büyük koparttık.
İki tane Erdal abi büyük balık koparttırdı. Ben iki tane e, kayaya sürttürdüm, kestirdim ama benim kaç, kaçırdıklarım o kadar büyük değildi. E, takriben ikişer kilo civarıydı.
Benimkileri iyi büyüktü.
Ay.
Erhan neredesin Erhan? Gel bu yana doğru bir.
Erhan Taşlı.
Erhan Taşlı. Gel.
Erhan Taşlı gözleri yaşlı.
Evet.
Yorucu bir avdan sonra bu kadar araba yerleştirme eziyetine niye beni uğraştırıyorsunuz?
Yoruldu.
Zaten yoruldum, öldüm, bittim.
Ama zevkli bir av yaptın. Daha ne istiyorsun?
Çok güzel bir av oldu. Bayağı Hayrullah'la bayağı yarıştık.
Güzel bir av oldu.
Nedense hep Hayrullah'la yan yana atıyoruz.
Ama
Benim benim şamandıraya vuruyor balık.
bak kimimiz kimimiz önce tuttu, kimimiz sonra tuttu ama hep eşit balık tuttuk.
Yalancı.
Evet.
Farkında mısın? Hep eşit balık tuttuk.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu avda böyle geçti.
Güzel bir av oldu.
Güzel bir av günüydü. Bir dahaki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.